İyi akşamlar sevgili seyirciler. Müzakereden hepinize sevgi ve saygılar sunuyoruz. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta Putin, Rusya lideri Türkiye'ye geldi. Gelmeden önce gerçi önemli anlaşmalar yapacağız demişti ama hiç kimse Güney Akım projesinin Türkiye'ye verilmesi konusunda bir düşünceye sahip değildi. Önemli açık anlaşmalar yapıldı ve şok açıklama Güney Akım projesinin Bulgaristan'dan alınıp Türkiye üzerine verilmesi gerektiğini ya da verebileceklerini söyledi. Bu tabii Batı tarafında çok ciddi tartışmalara, biraz da endişeye de neden oldu. Çünkü Güney Akım'la birlikte Türkiye'nin eli bir hayli güçlenmeye başlıyor. Mavi Akım projesi, TANAP projesi ve Irak'tan gelen enerji hatları Türkiye üzerinde birleşiyor. Güney Akım projesinin de Türkiye üzerinde birleşmesi ciddi anlamda Batı açısından diyebiliriz endişelere neden oluyor. Önümüzdeki dönemde enerji savaşları mı yaşanıyor? Veya soruyu şöyle soralım. Orta Doğu'da bugün yaşanan çatışmalar, çat, e, iç savaşlar acaba bir enerji savaşı mı? İran'la yapılan yakınlaşma, Amerika Birleşik Devletleri'nin yakınlaşması acaba amaç sırf enerji için midir? Bu akşam bunları konuşacağız, değerlendireceğiz. Bütün dünyadaki enerji koridorlarını ve Türkiye'yi merceğe alıp tartışmaya çalışacağız. Bu konunun uzmanı Kültür Üniversitesi e, Uluslararası İlişkiler Bölümünden öğretim üyesi Çağla Gül Yesevi. Çağla Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başlayacağız ama e, önce e, ne olup bittiğini bir anlamaya çalışalım isterseniz.
Evet.
Küçük bir aramız var. Evet, bütün dünya liderleri enerji üzerinde oldukça hassas duruyorlar. Putin'in gelişi ve gelişinden sonraki açıklama. Bu biraz sürpriz miydi Güney Akım projesi?
Güney Akım Projesi aslında yaz aylarından itibaren oldukça zor bir sürece girmişti zaten aslında başlangıcından itibaren.
Bulgaristan açısından mı?
Bulgaristan açısından değil aslında bu Ukrayna kriziyle çok bağlantılı bir şekilde zor bir sürece girdi.
Hmm.
Önce Güney Akım Projesi'nin ne olduğundan biraz bahsedelim.
Hı hı.
Güney Akım Projesi altmış üç milyar metreküplük bir gazın, Rus gazının Avrupa'ya sevk edilmesini içeren bir proje. Bu proje içerisinde Bulgaristan var, İtalya var, Slovenya var, Macaristan var. Büyük kapsamlı bir proje. Ana amaç neydi? Aslında Rusya iki şey yapmaya çalışıyordu. Bir Kuzey Akım projesi, bir de Güney Akım projesiyle Ukrayna'yı, transit ülke Ukrayna'yı bypass etmeyi amaçlıyordu.
Hı hı.
Bunun için uğraşısını ortaya koyuyordu. Çünkü gaza sahip, transit ülkelerle yaşadığı sorunları yaşamak istemiyor ve bir şekilde bunların üstesinden gelmeye çalışıyordu. Ama yaz aylarında yaşanan Ukrayna krizi işi değiştirdi. Özellikle Kırım'ın ilhakı e, Avrupa'nın ciddi anlamda bu projeye karşı ters düşmesine neden oldu.
Kırım'ın ilhakı Rusya'nın enerji politikasının bir gereği midir?
Kırım aslında çok boyutlu. Orası stratejik açıdan son derece önemli. E, donanmanın yer aldığı bir kısım, sadece enerji demiyoruz ama enerji açısından da bir anlamı var. Çünkü açık denizlerde bulunan Ukrayna'ya ait olan rezervlerin, enerji rezervlerinin de bir anlamda Rusya'ya geri dönmesi. Ama onun dışında zaten sadece haritaya bakarak son derece stratejik bir alanda olduğunu görebiliyoruz. Ee, Ukrayna neyi kaybetmedi bu süreçte? E, shale gas denilen kaya gazını kendi e, denizlerine bulunan kısmını kaybetmedi. Ama ciddi doğalgaz ve petrol rezervlerinin bulunduğu Kırım'daki o parçayı kaybetmiş oldu. Ciddi bir güç kaybına uğramış oldu.
Şimdi şöyle bakalım. Normalde Rusya'da Rus gazının hı hı. Batı pazarına aktarılması için Ukrayna üzerinden gidecekti.
Evet.
Hani orada bir sorun ya da e, sorun oldu zaten.
Hı hı.
Onun sonucunda da bir iç savaş yaşandı.
Evet.
Aynı şekilde Bulgaristan'dan göndermiş olması e, o zaman neyi fark ettiriyor?
Bulgaristan Avrupa Birliği'nin içinde olan bir e, ülke.
Avrupa Birliği açısından özellikle.
Yani siz artık bir projeyle ilgili ters düştüğünüzü, bunu istemediğinizi söyledikten sonra üye olan bir ülkenin buna karşı çıkması pek mümkün değil. Aslında epey dayandı Bulgaristan. Hatta boru hatlarını getirdiler. İşte monte edeceklerini söylediler. İnşa faaliyetlerinin başladığına dair pek çok haberler çıktı. Ancak Avrupa Birliği'nin ciddi bir baskısı söz konusu oldu. Başından itibaren dendi ki biz bu boru hattını desteklemiyoruz. Çünkü boru hattı demek biz sadece onun boru hatlarını görmüyoruz. Ee, boru hattının pek çok özelliği var. Siya- ülkelerin siyasetleriyle ilgili bu boru hattına kim gazı koyacak, finansmanını kim yapacak? Yani çoklu aktörlerin yer aldığı, oyunun tek bir yönden e, o, e, yönetilmediği, çok boyutlu ilişkileri içeren siyasal bir oyun aslında boru hatları ile ilgili olan durum.
Peki arkadaşlarımız da bir ekrana getirsinler. Avrupa merkezli özellikle e, haritayı bir görelim.
Hı hı.
Enerji koridorları ne şekilde e, gözüküyor? Onun üstünden de konuşmaya çalışırız. Peki burada bir fırsat olarak Türkiye'yi tercih etmesinin bir nedeni var mı? Özel bir nedeni var mı?
Türkiye, bence bir Türkiye tarafından bakalım önce. Türkiye başından itibaren bir enerji merkezi olmaya çalışan ülke. Sadece transit.
Şimdi ekranlarımızda da var o görüntü.
Hı hı.
E, sanki karınca e, yuvası gibi e, boru hatları bütün Avrupa'yı sarmış durumda.
Evet, pek çok. Evet.
Burada ana merkez e, Rusya değil mi?
Rusya'nın gazı ciddi anlamda fazla. Zaten Rus gazının gittiğini görüyoruz Avrupa'ya. Biz yüzde kırk oranında Avrupa Birliği Rus gazına bağımlı durumda.
Hmm.
Onun dışında işte bu L N G denilen sıvılaştırılmış gazı alıyor Nijerya'dan ve Cezayir'den.
Hı hı.
Bir de Norveç'ten e, gazı alıyor.
Hmm. Evet.
Üç koridor var ama en ciddi olan büyük e, arz sağlayan ülke Rusya ve Rusya'nın politikaları da ciddi anlamda önem taşıyor.
Söz sahibi olan Rusya. Burada Türkiye'ye böyle bir pas atma ya da kendi yanına çekme olarak mı değerlendirebiliriz bunu?
Türkiye aslında ciddi bir partneri zaten. Türkiye e, doğalgazda, petrolde Rusya'ya bağımlı durumda. Tek taraflı bir bağımlılıktan söz ediyoruz. Biz karşılıklı bağımlılıktan söz etmiyoruz aslında burada. Üçüncü bir ayakta nükleerde de artık bağımlı durumda. Akkuyu'da bir e, nükleer santrali birlikte yapıyorlar.
Hmm.
Hatta yüzde elli biri bu şirketin Rusya'ya ait. E, Türkiye pek çok konuda çok sesini de yükseltemiyor. Eğer bu derecede siz enerjide bağımlıysanız dış politikada da güçlü bir partner olarak komşunuz yanınızda duruyor. Bazı konularda elinizi kolunuzu bağlıyor.
Ama bu Ukrayna kriziyle elini sanki e, bu Avrupa'da uygulanan ambargo nedeniyle biraz sanki e, evet.
Türkiye'nin aslında Rusya'nın eli bağlanmış durumda. Kesinlikle haklısınız. Ambargonun etkisi çok büyük. Ee, özellikle bu ambargo ile birlikte gelişen Suudi Arabistan ve Amerika Birleşik Devletleri'ni de desteklemiş olduğu arzın, petrol arzının kesilmemesi ve petrol fiyatlarının sürekli düşüyor olması ekonomisinin ciddi anlamda durgunluğa girmesine neden oldu. Yani çıkış yolu, çıkış yolu arayan bir ülkeden bahsediyoruz.
Bugün on buçuğa çıkardılar faizleri Rusya'da.
Çünkü e, siz gelirlerinizi sadece enerji sektörüne bağımlı olarak ekonominizi düzenlerseniz bu tür krizlerde de ciddi anlamda etkileneceksiniz demektir. Hem yaptırımlar, güney akımın engellenmiş olması, çıkış noktaları azalıyor. Ancak şunu hemen söylemek lazım bence. Hani biz Nabucco'dan senelerce bahsettik.
Hı hı.
Senelerce bunlarla ilgili programlar yapıldı ama Nabucco şu anda ortada yok.
Ortada yok.
O yüzden ben çok heyecanlanılması gerektiğini düşünmüyorum işin açıkçası.
Ama Türkiye'de sanki temkinli davranıyor bu konuda.
Evet, yani biraz beklemek gerekiyor. Çünkü kim alacak, nereden sonra sorumluluk kime ait olacak? Türkiye için iyi bir aslında e, artı. Çünkü enerji merkezi olmak istiyorsunuz. Daha fazla sayıda boru hattının geçmiş olması sizin için karlı bir durum. E, oyunun kurallarını belirleyebileceğinizi gösteriyor. Ama dediğim gibi daha çok erken. Yani sadece sözlü bir öneriden bahsedildi.
Tabii bunlar.
Bu kadar hızlı olur mu?
Bu kriz devam ettiği sürece, Batı ile Rusya arasındaki kriz devam ettiği sürece Türkiye'nin Güney Akım projesini yapma ihtimali daha yüksek olacak o zaman.
Evet. Yani güney akım, hangi güney akım? İşte Türkiye'den geçen güney akım olacak mı? Bunların hepsi görülecek tabii. Yani karlı olacak mı?
Türkiye'den geçmesi açısından söylüyorum.
Kim finanse edecek?
Hı, tabii.
Ee, sonra gazı kim alacak? Çünkü bu Nabucco'da da bahsedilmişti, hatırlayacaksınız. İşte Nabucco'ya Azeri gazı girsin, işte Kazakistan, Türkmenistan'dan bir gaz getirilsin. Hatta İran e, alternatif vardı, sonra Irak onun yerine geçti.
Gazı da girsin.
Yani aslında mesela bu farklı projelerde de Gazın arzında yeterli olmaması, gazın arzının yeterli olmaması sorunu ortaya çıkıyor. Ama Rusya gerçek bir gaz ülkesi. Böyle bir sorun yaşamıyor. Bu yönden bir kuvvetli durum söz konusu. Ama şu konjonktürde boru hattının yapılıp yapılmayacağı gerçekten soru işareti. Gerçekten o kadar sıkışmış durumda mı? Finansmanı sağlanacak mı? Onu göreceğiz.
O, o tabii önümüzdeki dönemde gözükecek.
Evet.
Peki Batı açısından bakalım.
Evet.
Ee, Ukrayna üzerinden vazgeçip, daha doğrusu en azından alternatif arayıp Türkiye'ye böyle bir işaret vermiş olması Batı için bir endişe midir?
Batı için bir endişe midir? Son konuşma aslında Avrupa Komisyonu'nda yapılan konuşma, yani tamamen güney akımdan vazgeçmedik şeklinde bir son bir demeç verildi işin açıkçası. Onu da ben anlayamadım çünkü bu kadar boru hatlarına engel olduktan sonra böyle bir demeç geldi. Hatta bu İsrail'le bir anlaşmaya gitme söz konusu oldu. Onun finansmanının karşılanması söz konusu oldu. Evet, gerçekten Batı bağımlı durumda. yüzde kırklık bir bağımlılıktan bahsediyoruz. Ee, ama farklı alternatifler de araştırılıyor. İşte yenilenebilirin yükseltilmesi, çünkü yenilenebilir teknolojileri açısından Avrupa ciddi anlamda ön sırada.
Yatırımlar yaptı, evet.
İşte daha farklı şeylerden bahsediliyor. Belki bence çok erken ama işte Amerika'daki bu kaya gazının getirilmesinden.
Kaya gazı.
Gerçi o ciddi pahalı bir şey. Yani onu finansman açısından çok mantıklı şu anda bulmuyorum. Belki gelecek dönemlerde daha farklı olur. Ee, Rusya sıkışmışlığını gösteriyor aslında bu derecede çabuk bir e, öneriyle. Ee, göreceğiz.
Peki Batı açısından Türkiye üzerinden geçmiş olması en azından e, şöyle değerlendirilebilir mi? Türkiye Avrupa Birliği müzakereleri içerisinde Batı'ya çok yakın, NATO'nun üyesi, Batı ile ittifak, Amerika ile yakın diyalogları var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Türkiye'ye gelmiş olması bizim için de hani kötü bir şey değildir mi?
Hı hı.
Yoksa başka bir soru işareti var mıdır?
Kötü bir şey midir değil midir? Şöyle söyleyeyim. Türkiye bir enerji transit ülkesi. Bakü-Tiflis-Ceyhan'la, Bakü, e, Bakü, Erzurum e, doğalgaz hattıyla, yine Kerkük Yumurtalık'la aslında gerçekten boru hatları ülkesi haline gelmeye başlıyor. Ama biz şimdi bir enerji merkezinden bahsediyorsak biraz daha farklı şeylerden bahsediyoruz.
Mesela?
Enerji merkezi olmanız için gerçekten bir enerji borsası, e, finansmanı sağlayacak düzenlemeleriniz, e, legal, hukuki düzenlemelerinizin olması gerekiyor. Üreticiler ve tüketicilerle aranızın iyi olması gerekiyor. Onlara kendi ülkenizde bu imkanları sunabilmeniz gerekiyor. En önemlisi sizin bu kadar da ihtiyaç sahibi olmamanız gerekiyor işin açıkçası. Enerjide ciddi anlamda dışa bağımlı bir ülkeden bahsediyoruz. Bunun için sürekli arz çeşitliliği, e, güzergahla ilgili çeşitlilik arayan bir ülkeden bahsediyoruz. Ne gerekir? İyi altyapı gerekir. Depolama sistemi gerekir. Yani biz al ya da öde kavramını hala yaşayan, eğer e, yeteri kadar tüketemezsek bunun parasını ödemekten bahseden bir ülkeyiz. De, ciddi depolama sisteminizin olması gerekiyor.
Özellikle Trakya'da böyle bir çalışma vardı.
Tuz Gölü'nün altında da e, böyle bir çalışma var, depolama tesisleri yapımı ile ilgili. Bunlar güzel çalışmalar, bunda sorun yok.
Maliyetli midir bunlar?
E, tabii ki <laughs> maliyetli bunların ciddi, ben ekonomist değilim ama çok ciddi maliyetleri var. Ama ülke gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor. En önemlisi, eğer bir enerji merkezi ülkesi olmak istiyorsanız bir de kar etmeniz gerekiyor. Yani yeniden ihraç anlaşmalarınızın olması gerekiyor.
Tabii. Yani siz Rusya'dan satın almanız, depolamanız ve ondan sonra hem kendi yurt içinde hem de batıya satmanız gerekiyor.
Evet, bir kar. Hı hı. Evet, bunu yapabiliyorsanız bu enerji merkezi olduğunuzu gösteriyor. Hayır, sadece boru hatları, transit gelirler, yapım ücretlerinden bahsediyorsak biz bir transit ülke olarak kalırız.
Bunda elin, buyurun. Evet.
Ama bunun dışındaki bu artılar, işte hukuki düzenlemelerimiz, finansal düzenlemelerimiz, bankacılık servislerimiz, altyapı faaliyetlerimiz işin içine katılırsa, bir de bu yeniden ihraç anlaşmaları, o zaman daha farklı bir boyuta geliyor iş.
Güney akımla ilgili zannedersem hani e, satın alıp satış yetkisi verme konusu da gündeme gelmiş.
Düşüncesi var, bakalım ne olacak.
O da.
<laughs>
Peki burada depolama mıdır en kritik olan? Depolama yapınca
Türkiye açısından depolama önemli gerçekten. Çünkü biz bunu yaşadık hatırlarsanız geçmişte. Kimi zaman kış aylarınız yeterince soğuk geçmiyor ve satın aldığınız, söz verdiğiniz kısmı ödemeniz gerekiyor kullanamazsınız. İşte bu durumlarda depolama gerçekten önemli bir ülke açısından, enerji güvenliği açısından önemli. E, kimi zaman da e, iyi transit ülkeler için böyle sorunları olmuyor. Ama kötü transit ülkelerden gelen e, gazın kesilme durumu var. Buna en önemli örnek de Ukrayna. Yani Ukrayna ile bu sorunlar boşu boşuna yaşanmadı. iki bin beş iki bin altı krizi var. Bu krizde Ukrayna gazın parasını ödemedi. Kendi iç tüketimi için fazladan kullandı. iki bin dokuzda da aynı şey oldu ve on üç gün süreyle Rusya gazı kesti. Biz burada ne diyoruz? Güvenilir bir transit ülke ve güvenilir bir arz sağlayıcı ülke durumundan çıkıyor hem Ukrayna hem Rusya. Bütün bunlardan korunmak için de ülkelerin kendilerini korumaları gerekiyor bir anlamda. Bunun için ne yapılıyor? Mesela Türkiye'nin enerji stratejisinin dört ayağı var. Bu temellerden bir tanesi enerji güvenliğini sağlamak. Nasıl sağlayacağız deniyor.
sizin bu konuyla ilgili de makaleniz var. Enerji güvenliği deyince insanlar hattın geçerken güvenli hale gelmesi olarak mı algılamaları gerekir?
O da var. Fiziki güvenlik diyoruz buna. Mesela işte P K K'nın, terörist örgütlerin bombalamalarını, evet, fiziki güvenlik olarak bahsediyoruz. Ama enerji güvenliği dediğimiz zaman bir de enerjinin güvenliği, yani arz sağlayıcı ülkeden kesintisiz olarak gelmesi, güvenilir bir fiyatla gelmesi, sizin üreticinizin ve aynı zamanda transit ülkenin güvenilir olması, yani kışın ortasında soğukta evet kalacağınızı düşünmemeniz gerekiyor.
Kesiyorum dememesi gerekiyor. Sürdürülebilir bir çalışma olması gerekiyor herhalde.
Evet, aynen öyle.
Peki şimdi Türkiye ile ilgili kısmı biraz donduralım. Biz yine Ukrayna üzerinden devam edelim.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra yaşanan bu Ukrayna-Rusya çatışması, Kırım'ın ilhak edilmesi e, den sonra yarın Suriye üzerinden Amerika Birleşik Devletleri, Batı, Rusya arasında bir uzlaşma sağlanıp Ukrayna'da da tamam dediğinizi yapın durumu Olabilir mi?
Evet.
Uzlaşma olur mu Batı ile Rusya arasında yakın zaman için?
Yakın zaman için işin açıkçası beklemiyorum. Çünkü aslında Batı için ciddi bir ders oldu bu Ukrayna krizi, e, ciddi bir toprak kaybı.
Hmm.
Aslında Batı'nın toprak kaybı. Çünkü biz Ukrayna'nın bir bloktan diğerine geçişini gö- görecektik. Yani şu anda görüyoruz bir anlamda ama toprak kaybıyla görüyoruz.
Toprakları.
Çünkü e, Rusya'nın bir teklifi vardı. Doğalgaz fiyatlarının düşürülmesi, işte tarım ürünlerinde ciddi e, Ukrayna'nın lehine düzenlemeler yapılması ve Avrasya Ekonomik Birliği'nin üyesi olması.
Hmm.
Ee, diğer taraftan da yine ciddi borçları vardı ve borç talebinde, bu borçların kapatılması talebinde bulunuyordu Avrupa Birliği'nden ve o paralar gelmedi işin açıkçası. Bu duruma, bu kadar kötü duruma düşmesinin bir nedeni de o Avrupa Birliği'nden o dönemde destek görememiş olması. Şimdi evet Avrupa Birliği'ne doğru gidiliyor ama başından beri biz biliyoruz ki Rusya Ukrayna'yı kırmızı çizgisi olarak görüyor. Yani NATO ve Avrupa Birliği üyeliğini başından itibaren kabul etmiyor. Keza bu Gürcistan içerisinde, içinde geçerli. Ne oldu? Bir anlamda ceza verdi Rusya e, Ukrayna'ya bir toprağını ve dendi ki aslında bu hediye edilmiş bir topraktı, geri aldık dendi. Ve biz e, iki bin on dörtte ciddi bir aslında savaş ve ardından toprakların değişimini görmüş olduk. Şu yakın zamanda ben bir anlaşma işin açıkçası beklemiyorum ama hani doğalgazla ilgili bir anlaşmaya gidiyorlar. Doğalgaz kesintisiz devam edecek. Hatta bıyık altından gülmeler oldu o toplantıda. İşte soğukta bırakmayacağız şeklinde. Bu gücünü kullanıyor. Yani yalnızca yumuşak güç unsuru değil aslında enerji politikalarını da etkileyen bir unsur.
Peki herkes şunu merak ediyor. Şu anda e, petrole ihtiyaç olmamasına rağmen, yani daha doğrusu çıkarılan petrolden daha fazlasını çıkarmaya devam etmiş olması özellikle Suudi Arabistan'ın ve belirli ülkelerin, tabii ki bunlar Amerika'nın desteği ve kontrolündeki ülkeler olarak değerlendirebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, petrolün e, varilinin doksan beş dolarlardan altmış beş dolara kadar inmiş olmasının Rusya'yı bir cezalandırma aracı mıdır?
Evet. Ben böyle düşünüyorum işin açıkçası. Hem Rusya'yı hem İran'ı cezalandırma aracı işin açıkçası. Zaten Rusya ve İran da bu şekilde demeçler veriyorlar. Onlar da cezalandırıldıklarını düşünüyorlar bence. E, tabii şu var, üretimde maliyet nedir? Suudi Arabistan'da maliyetler ciddi anlamda düşük. Yani daha da düşürse de çok fazla, yani kardan zarar etmiş oluyor.
Zarar edecek.
Bu bağlamda da çok zorlanmayacaklar.
Ama Rusya'da ve İran'da işler öyle değil herhalde.
O politikaları sürdürebilecekler. Evet.
Peki bu ne kadar devam edebilir? Çünkü bugün Rusya Merkez Bankası faizlerini şok bir kararla yüzde on nokta beş civarına kadar yükseldi ve Rusya parası e, dolar karşısında çok ciddi değer kaybetmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir ekonomik krize doğru gidiyor diyebilir miyiz?
Evet. Bence kesinlikle gidiyor. Zaten durgunluktan bahsediyorduk. Şu anda gerçekten bir ekonomik krize gidişten bahsediyoruz. Siz yaptırımlarla sıkıştırmaya çalıştınız ama özellikle petrol fiyatlarındaki bu düşüş Rusya'yı ciddi anlamda etkiledi ve bundan sonra etkilemeye devam edecek.
Peki Batı e, buradan çıkış noktası neyi görüyor? Tamam, Ukrayna kriz var, Rusya ile anlaşamıyoruz.
Hı hı.
Peki alternatif ne sunuyor bugün? Hemen şimdi bir şey yapması gerekiyor ya da yapabiliyor mu?
Enerji kendi arzıyla ilgili mi?
Enerji. Evet.
Aslında başka yolları da var e, Avrupa'nın ve şu anda Ukrayna tarafından zaten gönderilecek gaz. Ama yeni projeler konusunda durduruyor. Bence bu aslında bir yaptırımların bir ayağı. Çünkü neyi destekliyoruz? Güney Gaz Koridoru'na TANAP'ı destekliyoruz diyor. Şimdi şuna bir bakmak lazım. Biz süper güçten bahsediyoruz. Süper bir enerji gücünden bahsediyoruz.
Hmm.
Ee, doğalgaz açısından bir numara rezervler açısından, petrolde dokuzuncu sırada rezervler açısından, yine kömürde ciddi bir anlamı var. Yani bir enerji süper gücünden bahsediyoruz. Sonra onu Azerbaycan'la aynı keseye koyuyoruz. Diyoruz ki bunları bir tartalım bakalım ne olacak. Şimdi biri Azerbaycan otuz beşinci sırada doğalgaz rezervleri açısından. İkisini karşılaştıramayız. İki projeyi de karşılaştıramayız. Mesela TANAP'tan bahsettiğimiz zaman İşte Türkiye üzerinden geçecek olan bir doğalgaz boru hattı ve ilk başta on altı milyar metreküp e, bir e, kapasiteye sahip. Bunun altı milyar metreküpünü de Türkiye ben kullanacağım diyor. Batı Avrupa'ya gidecek olan miktar on milyar metreküp.
on milyar.
Bu ciddi bir şey değil çünkü biz yüz altmış milyar metreküplük bir e, gaz akışının, e, akışından bahsediyoruz.
Akışına.
E, ve altmış üç milyar metreküplük güney akımdan bahsediyoruz. Yani ikisini aynı kefeye koymak biraz zor. Bir de buyurun.
Buyurun buyurun lütfen.
Hatırlarsınız e, tan, e, bizim Enerji Bakanımız da Türkmenistan'a gitti bu TANAP yapıldıktan sonra ciddi görüşmelerde bulundu.
Hı hı.
Bir boru hattının gerçekten bizim açımızdan verimli olması için işte ne dedik, siyasal bir takım etkilerinin olması lazım. Ama onun dışında ne kadar gaz koyacağız içine? Yani bu ne kadar gazla bizim için ekonomik bir hale gelecek, gerçekten etkili iyi bir proje haline gelecek. Ve Türkmenistan gazının bu projeye eklenmesi söz konusu oldu, hatırlayacaksınız. Ama Rusya'ya baktığınızda kimsenin gazını alıp da borulara koymayı amaçlamıyor. Kendisine ait olan bir enerji kaynağından söz ediyoruz.
Türkmen gazının da TANAP'ın içerisine girme ihtimali var mıdır?
Yani şöyle bir şey var. İki ülke arasında, Azerbaycan'la Türkmenistan arasında bazı problemler var. Bu problemler de Hazar Denizi'ndeki sahalardan kaynaklanıyor.
Hmm. Bizim Gün Ege sahanlığı gibi.
Evet, Hazar Denizi'nde de bölümleme yapılamamış durumda. İşte göl mü deniz mi tartışmaları vardı, sektörleri nasıl ayrılacak? Çünkü bazı yerlerde daha fazla var e, doğalgaz, petrole baktığımız zaman.
Sardar Kepez sahasında da bir egemenlik sorunu söz konusu Azerbaycan ve Türkmenistan arasında. Bu sorunu çözemedikleri için de net olarak bu projeye destek verdik, verdiğini görmüyoruz biz Türkmenistan'ın.
Türkiye burada aracı durumda mı?
Evet, aracı durumda çünkü projenin iyi gitmesi Türkiye açısından da önemli.
Peki bugün Rusya'nın e, Türkmenistan'ın yedi yüz elli ya da sekiz yüz milyon dolarlık bir borcunu e, silmiş olmasının bu projeye yönelik bir adım mıdır ya da engellemeye yönelik?
Onu bilemiyorum. Hangi borcu silmesinden bahsediyorsunuz?
E, bugün bir bugün böyle bir haber geçti. E, Türkmenistan'ın Rusya'ya olan borcunun işte bir milyar dolara yakın bir kısmını sildiğini söyledi.
Yani bu projeyle alakalı olduğunu zannetmiyorum. Başka hesaplar da vardır işin içinde.
Mutlaka.
Sadece bundan bahsetmiyoruz. Zaten biz bölgedeki ülkeleri aslında böyle Rusya ile sürekli çatışan ülkeler olarak da düşünmememiz lazım. Onların gerçekten geçmişleri var. Ee, birlikte hareket ettikleri pek çok nokta var. Mesela Türkmenistan e, bu çıkarmış olduğu gazı uzun bir süre Rusya üzerinden gönderdi. Şimdi Çin'e gönderiyor. Ee, bu ülkeler aslında Rusya'ya ait olan, yani eski Sovyetler Birliği'ne ait olan boru hatlarını kullandılar. Yani dış dışa bağımlılıklarını e, Rusya üzerinden devam ettiriyorlar. Bunu çözümlemeye çalışıyor.
Aslında bağımsız oldular ama yine onun kontrolündeler.
Evet, şu anda değişiklik yok. Mesela biz Trans-Hazar projesinden bahsettik. Ne oldu ona? Yani ses seda çıkmadı. İşte bir İran üzerinden açılımdan söz ediyoruz ama İran'da uluslararası yaptırımlar devam ediyor. O projede duruyor. Yani açılım yapalım, evet bu bağımsızlığını yeni kazanan ülkelerde dışa açılsınlar.
Hı hı.
Bununla ilgili çok fazla proje oldu. İşte barış boru hatları projeleri önerildi. Ama bir süre sonra ses seda çıkmıyor. Çünkü kim ödeyecek? Oradan nasıl geçireceksiniz? Politikalarınız yeterli olacak mı? Bütün bunlar etkili oluyor.
Peki bir reklama gideceğiz ama gitmeden önce şunu sormak istiyorum. Güney Akım projesinin de Türkiye'ye dahil edildiğini düşünürsek, Mavi Akım Türkiye'de, işte Azerbaycan doğalgazı Türkiye'ye geliyor TANAP'la birlikte.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, işte Irak'ın petrol ve da enerji e, boru hattı Türkiye'de gelecek.
Evet. Doğalgazı da iki bin on yedide gelecek diye anlaşma var.
Anlaşma var. elli yıllık bir stratejik anlaşmada imzaladı Türkiye e, oradaki yönetimle.
Evet.
Bir de İran geldiğini düşünürsek. Çünkü hani İran'ın Amerika ile yakınlaşmış olması enerjisinin Batı pazarına aktarılması konusunda olduğunu herkes biliyor.
Evet.
Türkiye burada hani o sizin söylediğiniz depolama alanlarını ve anlaşmalarını iyi yapabilirse bu bölgeden geçen gaz dünyadaki ya da bu bölgenin gazının ne kadarını e, kontrol altına alabilir?
İşin açıkçası ne kadarın olduğunu bilemiyorum. Çünkü biz bu Basra Körfezi'nden de petrolün geçişini biliyoruz. Mesela Basra Körfezi ciddi anlamda önemli bir deniz yolu. Burada deniz ticaretiyle giden petrolün yüzde otuz beşi geçiyor. Bizim boğazlardan yüzde dördü geçerken. Yine deniz üzerinden taşınan petrolün yüzde yirmisi Basra Körfezi'nden geçiyor. Yani biz İran'ı aslında bir kenara atamıyoruz. Basra Körfezi ve İran gerçekten önemli. Doğalgaz açısından dediğiniz doğru, boru hatları son derece önemli. Çünkü boru hatlarıyla taşıyabiliyoruz doğalgazı. Daha temiz bir enerji olduğu söyleniyor. İşte bundan sonra artık doğalgaz devrimi yaşanacağı, işte petrolün daha arkada kalacağı söyleniyor.
Dediğiniz doğru, bence enerji merkezi haline gelmesini sağlayacak ama sonuç olarak bu arzı kim kullanacak? Gerçekten bu kadar talep olacak mı? Her yerden gazın Türkiye'de toplanması ve Avrupa e, tüketici ülkeleri olarak görülmesi. Bu arada Avrupa da değişmeye çalışıyor. E, bağımlılıklarından kurtulmaya çalışıyor ve yenilenebilire daha fazla e, imkan tanımaya çalışıyor. Göreceğiz.
Peki bir reklam arasına gidelim.
Teşekkürler.
Arkasından tekrar devam edeceğiz. Bu sefer biraz da İran'ı konuşalım.
Hı hı.
İran'la Amerika Birleşik Devletleri'nin yakınlaşmasının bir anlamı nedir?
Hı hı.
İsrail var. Hani e, Akdeniz'de gaz rezervleri var.
Hı hı.
İsrail bunları nasıl Batı pazarına aktaracak? Tabii ki Irak ve Suriye konusu var. Onlara da değinelim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar devam edeceğiz.
Durun beni bekleyin. Nereye gidiyoruz? Nereye?
Yani şef, benim akrabalarım yetmiyormuş gibi bir de seninkiler mi çıktı başımıza?
Ama en sevimlileri benim değil mi?
Hepinize teker teker yılbaşı hediyesi mi alacağım ben şimdi?
Kuzum sen zahmet etme, biz alırız. Nasılsa kart bende. Koşun!
otuz bir Aralık'a kadar market, giyim, elektronik, kozmetik, optik, saat ve aksesuarda Akses ya da Neo ile yüz lira ve üzeri ikinci, dördüncü, altıncı ve sekizinci alışverişlerde yirmi beşer, toplamda yüz liraya varan çift para hediye.
Dünyanın en yenilikçi bankası Kars'tadır.
Sola dönün, karşınıza çıkar.
Bankacılık sektörünün Oscar'ını almışız.
Demirci Maksut abi onlarla gurur duyuyor.
Bankacılık sektörünün en önemli ödül töreninde dünyanın en yenilikçi bankası seçilen Denizbank, Türkiye'nin seksen bir ilinde hep bizimle. Bizi çok mutlu ettiniz. Sağ olun.
En yeni, şık, estetik ve konforlu Bellonalar şimdi çekilişsiz kurasız yüz iki ekran Vestel Smart L E D T V hediyeli. Üstelik Akses'e özel fırsatlarla.
İyi ki ona rastladım.
Her moda göre moda ne on bir nokta com'da. Vero Moda elbise ne on bir nokta com'da sadece altmış dokuz nokta doksan lira. Üstelik iki yüz lira ve üzeri giyim ve ayakkabı alışverişlerinde yirmi beş lira indirim kuponu kazanma fırsatı. Yeni yılınız uğurlu olsun.
Aynaların arasında bile doğru yere park etmek. Gözlerin yanılabilir. Ama o asla. İmkansızı başaran otomatik park sistemiyle yeni Ford Focus.
Hemen başardığım an nokta com'a gir, başardığın anları paylaş. Yeni Ford Focus'la muhteşem bir video ve fotoğraf albümüne sahip ol.
Aileniz bu enfes tatları, e siz de yenilikleri hak ediyorsunuz. Bizim yağ margarin ambalajlarındaki kodu gönderin, çekilişe katılın, Arçelik hediyeleri kazanma şansı yakalayın. Bizim yağ, Türk damak tadının uzman yağı.
Kimi bol bol, hanimiş benim kızım dedirtecek bir tarife ister, kimi ya sen kapat dedirtecek. Bazısına göre en iyi tarife, ay kız duydun mu diye olan biteni anlattıracak tarifedir. Bazısına göre vur gol diye bağırtacak. Hadi kızlar selfie diye bol bol selfie çektirtecek tarife isteyen de var. Özledim be anam diye hasret gidertecek de. Kim nasıl bir tarife isterse istesin Avea'da herkes için bir tarife kolayca bulunur. Çünkü Avea'lılar bilir. Sade, ekonomik, çeşitli tarifeler Avea'dan gelir. Şimdi Avea'dan işte aradığım bu dedirten paket. Her yöne beş yüz dakika ve beş yüz megabayt internet sadece on yedi lira.